Değerli müşterimiz, bugün merhabalar. Bugün size Alp Asistanlık olarak Yamaçtepe Mahallesi'nde bulunan üç bloklu sitenin son bloğu olan ODAK Park sitesindeki dairemizin tanıtımını gerçekleştireceğim. Oturulabilir hale gelmesine elli elli beş günlük bir zamanı kalan tapusu hazır. Dairemizin özelliklerini size kısaca anlatacağım. Hemen girişte bizi antremiz karşılamakta. Antremizde görmüş olduğunuz gibi duvar kağıdıyla kaplanmış bir şekilde. Aynı zamanda koridorumuz da bu şekilde devam etmekte. Gördüğünüz gibi tavanlarımızda asma tavan uygulamamız ve led aydınlatma sistemi için altyapı hazırlanmış bir vaziyette. Hemen kapının arkasında görmüş olduğunuz bölüm vestiyer. Ee, sürgülü kapaklı veya istenirse şu an yapım aşamasında olduğu için kapaklı, normal düz kapaklı hale getirilebilir. Hemen girişte sol tarafta bizi dairemizin yine asma, asma tavan led havuzu altyapısı yapılmış mutfağımız karşılamakta. Mutfak zeminimiz döşenmiş bir vaziyette. Dolaplarımız ilerleyen süreçte gelip takılacaktır. Hemen sürgülü kayar kapımızla balkonumuza geçiyoruz. Binamız merkezi ısıtma sistemine sahip. üç bloktan oluşmakta ve beş bin üç yüz metrekarelik bir alan üzerine kurulmuş. Kapalı otoparkı, hamamı, yüzme havuzu, spor salonu bölümü ayrıştırılmış. Açık otoparkı da bulunan oldukça kullanışlı bir sitenin içerisinde güzel bir daire. Görmüş olduğunuz gibi kısmi baraj manzarasından tutun da şehir manzarasına hakimiyeti mevcut. Şu anda dairenin birinci katında yer almaktayız. Hemen balkonumuzdan dairemizin kısmi duvar kağıt ve asma tavan led havuzu sistemi yapılmış oturma odasını görmektesiniz. İdeal genişlikte olan oturma odamız on yedi buçuk metrekarelik bir kullanım alanı sağlamakta. Hemen yanında ise dairemizin hem güney cepheye hem de batı cepheye hakim olan pencereleri ve Fransız balkonu bulunmakta. Yine burada asma tavan led havuzu sistemimiz standart olarak uygulanmış bir vaziyette. Yine salonumuzda da görmüş olduğunuz gibi kısmi duvar kağıdı uygulamamız mevcuttur. Sitenin üç bir yanı yollarla çevrili olup dairemizin üç buçuk metrekarelik çift kapılı olacak şekilde tasarlanan lavabo tuvaletini görüyorsunuz. Hilton lavabo buraya koyulacak. Tam karşısında birinci çocuk odamız mevcut. on bir metrekarelik bir kullanım alanı sunan çocuk odamız batı cepheli olup yine asma tavan uygulaması yapılmıştır. Hemen ikinci çocuk odamıza bakıyoruz. Genişlik olarak yine on bir buçuk metrekarelik bir kullanım alanıyla asma tavan uygulaması burada da yapılmış bir vaziyette. Burası da batı cepheye hakimdir. Dairemizin banyosu görmüş olduğunuz gibi beş metrekarelik bir kullanım alanına sahip. Aynı zamanda da hemen banyomuzun yanında da dairemizin ebeveyn odasını görmektesiniz. Ebeveyn odamızın yine asma tavanı, kıs-, asma tavan net havuzu ve kısmi duvar kağıdı uygulaması mevcut olup kuzey cepheye penceresi bulunmaktadır. Ebeveyn banyomuz ise bir nokta sekiz metrekarelik bir kullanım alanı sağlamakta. Hemen ebeveyn odamızın içerisinde yine ısıtma altyapısının yapıldığı balkonumuz bulunmakta. Burası diğer bloklarda giyinme odası olarak tasarlanmış ve bu kısım ise açık olan kısım ise cam balkon uygulamasıyla kapatılmış bir vaziyettedir. iki yüz on metrekare brüt kullanım alanına sahip dört artı bir dairemizin tamamlanmasına çok fazla bir süre kalmamış. Tapuları ise hazırdır. Birinci katta ve yedinci katta daireleri mev-, mevcuttur. Yedinci kattaki dairemizin önünün ve manzarasının muazzam olduğunu size drone videolarında göstereceğim. Şu an asansör olmadığı için. Ee, daha detaylı bilgi için de Alp Asistanlık'la iletişime geçebilirsiniz. İyi günler dilerim.